Yüreğimiz hala buruktur, kırgındır, üzgündür. Çünkü bir cinayet davası bile bile 7 yıl sürmemeli. Bir cinayet davası 7 yılın sonunda tahliyelerle sonuçlanmamalı. Bu nedenle yüreğimiz buruktur. Ama biz şunu biliyoruz. Tanrı'nın adaleti er ya da geç tecelli eder. Kendini gösterir. Devletin kanunları en sonunda işler. İnsani vicdan yerini bulur. Buna inanıyoruz biz. Ama bundan da büyük bir arzumuz var. O da şudur. Sadece burada bulunanların değil, burada bulunan herkesin, sanıkların dahi, tanıkların dahi, katillerin dahi, canilerin dahi Tanrı'nın sevgisini görmeleridir.
Amin.
Onların da İsa Mesih'in sunduğu sonsuz ve karşılıksız yaşama kavuşmalarıdır.
Amin.
Bu yaşam İsa Mesih'tedir. Çünkü İsa Mesih bütün insanların kurtuluşu için canını feda etti. Uğur da, Necati de, Tilman da bu gerçek için yaşadılar, bu gerçek için öldüler. Tanrı kötü yürekli, kara vicdanlı ve yanlış yolda olan insanlara dahi sevgisini ve merhametini İsa Mesih'te sunuyor. İncil'de diyor ki o bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmelerini ister.
Amin.
Necati, Uğur ve şu anda mezarı başında bulunduğumuz Tilman, Malatya halkını o kadar çok sevdiler ki onlarla İsa Mesih'in kurtuluş müjdesini paylaşmak için bu şehirde yaşadılar. 7 yıl önce bugün onlar İsa Mesih'in adı uğruna canlarını verdiler. Ama 2000 yıl önce İsa Mesih Necati için, Uğur için ve Tilman için canını feda etmişti. Ama sadece onlar için değil.